Evet. Bugün Tekirdağ ili Şarköy ilçesi Eriklice Mahallesi İğde Bağları sırtlarında bulunan mevki adıyla yine Güray Akkaya'nın, zeytin üreticisi Güray Akkaya'nın 1,5 kW 2 beygir yine solar sistemini teslim etmiş bulunmaktayız. Daha önceki videolarımızdan hatırlayacağınız gibi 3 kW'lık bir sistem kurduk. Memnuniyeti üzerine bir hafta sonra yenisini talep etti bizlerden. Bizler de onu kırmayıp 2-3 gün içerisinde teslim etmiş olduğumuz işimiz.
Suyu açayım mı kardeşim?
Aç abi, bir de suyu görelim.
Geç hortumun başında suyu açıyorum.
Frekansı da bir görelim. Saat 6.30 civarı. Gün bitmek üzere ama frekansımız yine 38 frekansta, 38 Hz'de. Görmüş olduğunuz gibi sistemimizin 60 metre derinlikten çıkarmış olduğu saatte 6 ton gibi bir su. Güray Akkaya'ya hayırlı olsun.
Oh maşallah.